Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz 10'a gelmek üzere. Ben neredeyim? Oturma odasındayım. Ne yapıyorum? Koltukların altlarını hallediyorum. Yani bunların hepsini artık size tek tek çekmek istemedim. Çünkü zor oluyor. Hazır vakit bulduğum her anda da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dün gece tabii ki uyku tutmadı. O kadar kutuyu aşağı indirdikten sonra onların içlerini bayağı bir düzenledim. Sadece vakumlanmaya hazır hale getirdim. Kutuların iki tanesi tam anlamıyla dolmadı. Onlarda da eşimin işte takım elbisedir, nasıl diyeyim, kışlık kıyafettir, onlar falan var hala. Onları koyacağım. Onun dışında bir de hemen girişte bir o kutunun aynısından var. O kutunun içinde de şu an arasında etkinlikleri var. Onları da uygun bir kutu bulduğumda onun içine yerleştirip şey yapacağım. İçerisine eşimin yine kıyafetlerini falan yerleştireceğim. Öyle bir plan yaptım. Şu an için o kutuların yani kaç tanesi bana ait oluyor? 1, 2, 3, 4 tanesi bana ait oluyor. 3 tanesi de eşime ait oluyor.
Anne.
Şimdi vakit kaybetmeden hızlıca koltukların altlarını göstereyim. Yani ayıklanması gereken şeyleri ayıkladım. Yani artık hurçlanabilecek, hurçlamaya hazır olan şeyleri ayıkladım. Aras'ın bazasının altı tamamen boş şu an. Hiçbir şey yok onun bazasının altında. Oraları da göstereceğim. Hızlıca oturma odasından başlayalım. Neler yaptım. Ondan sonra da Aras'ın odasıyla devam edeceğiz. Bu Çetmen'in bir koltuğu. Ben çok sevmiyorum. Ne kumaşının türünü, ne rengini, ne şu köşesindeki tahtasını. Bu tamamen eşimin tercihiydi. Yani alırken dedi ki her şeyi senin zevkine göre ya da senin istediğine göre almana izin verdim. Aslında ben bunu böyle bir talepte de bulunmadım ayrıca da. Ben de dedi köşeli koltuk en rahat, o da benim seçtiğim koltuk olsun dedi. Yapmıyorum hiçbir şey. Yaramazlık yapmıyor mu Maviş? Günaydın de bakayım bana bir.
Günaydın.
<laughs> Mavişle oynuyor Aras da. Tabii ki işte dediğim gibi ben de eşime saygı duydum. Asla sıkıntı yapmam böyle şeyleri. O yüzden bu koltuğu eşim seçti. İlk ve tek seçtiği şeydi ve dedi ki bir daha asla ben böyle şeyler seçmeyeceğim. Çünkü şu tahtaya sürekli kafamızı çarpıyoruz dayanırken.
Anne aç bak anne. Aç.
At mı?
Evet.
Ama Maviş'e göstersene. Maviş hiç at görmemiş. At görmemiş hiç Maviş.
Ben öldüm.
Gördün mü? Hem çok kir belli ediyor. Hem böyle bakın el izi, her şey yani ne vursanız belli ediyor. Hiç memnun değiliz. Ama şey olarak, görüntü olarak, boyut olarak çok uygun bir boyutta. Bir de şuraları ayarlanabiliyor. Mesela bu küçük tarafını şuraya, büyük tarafını buraya alabiliyorsunuz.
Bu da ileriki zamanda atıyorum taşınacağımız evde bu şekilde bir odamız olmayacak belki de. Bunun tam tersi bir oda olacak. Oraya göre de uydurabiliriz diye çok kullanışlı olacaktır orada. Ama bilmiyorum artık orada akıbeti ne olur. Şimdi hızlıca altındakileri söyleyeyim. Ben toplamda benim evimde 3 tane yatılabilecek koltuk var. Biri bu, 2 tanesi de salonda. Ben ona göre 3 tane örtü, 3 tane nevresim, 3 tane yastık bıraktım. Geri kalan her şeyi kaldırdım. Aslında 2 tane daha nevresimim var ama onları serebileceğim bir yer yok şu an. Belki atıyorum işte taşındıktan sonra orada bir yer yatağı yaparız. İşte yatmak için. Çünkü bilmiyoruz ilk zaman nasıl bir ortam bizi bekliyor. O zaman için belki lazım olur ama şu an için bu evde lazım değil. Bunlar altına serdiğimiz şeyler. Kayınvalidem bunları kendisi dikmişti benim için. Burada çarşaflar var. Burada da nevresim, yastık, nevresim, yastık, nevresim, yastık şeklinde. Şunun yastığı yok. Yıkanacak. Onu yıkadıktan sonra oraya yerleştiririm. Bunun altında da direkt yastıklar var. 3 tane de yastık koydum. Onun dışında zaten arasında yastığı var bir tane. Yeterli oluyor. Bizim için bir ekstradan bir yastığa ihtiyaç yok. Benim evimde başka hiç yastık yok bu arada. Maksimum 3 yani Aras'ınkiyle 4 diyeyim. Aras çünkü yastığında yatmıyor. Bazen misafir 4 olduğunda Aras'ın yastığında kılıf geçirip kullanıyoruz. Yani çok da ihtiyaç duymadım şimdiye kadar. 6 tane yastığım vardı evlendiğimde. Onları bozdum. Balkona falan yastık yaptım. Başka baykuşlu yastığı var, onu yaptım. Efendim anneciğim. Şimdi buraları kapatalım. Kapatalım. Bitti işimiz burada çünkü. Sen buralarda bir gezinmişsin bir. Zaten bunların altlarını falan silmiştim ben. O şeyle, Sleepy'nin mendiliyle güzelce şuraların her yerini silmiştim. Altlarını da sildim. Tertemiz oldu şimdi. Sadece şu köşe kaldı. Orayı sileceğim. Konuşuyor mu anneciğim? Bunlar da ayırdıklarım. Cici kuş mu diyor? Burada da işte çift kişilik bir tane takım var. Bu şöyle çift kişilik takım. Arasçımın alizi. Burada yine bir çarşaf. Aras'ın yastık kılıfı. Bunlar da diğer nevresim takımı. Bunları görümcem her geldiğinde bunlar da yatardı önceden. Ama artık yorgan kullanmadığım için çok şey yapmıyorum. Şu da yatak örtüsü. Bunları da kaldırdım. Bunlar da bunun içindeydi. Kaldırdım. Artık şu hurcu da getirdim. Bu hurcun içine hepsini koyacağım. Vakumlama işini en sona bırakıyorum. Size içeriden çekiyorum bu videoyu. <laughs> Ben çünkü giremiyorum buraya. <coughs> Aras'cığım Maviş'e iyice alıştı. Kolunu alıyor, kafasına konduruyor. Evin içinde gezdirmek istiyor. Bakın şimdi. Ay Hazır Aras Maviş'le oynuyorken ben de size bu kısımları göstereyim dedim. Yatağın altını çektim, güzelce sildim. Buradaki çekmece şu an boş. İçinde hiçbir şey yok. Yani kolaylık olsun diye bunları boşalttım. İleriki zamanda tekrardan bir daha ay bunun içinde ne varmış bunu boşaltmamışım demek istemiyorum. O yüzden oraya boşalttım. Güzelce halıları çektim. Halıların altlarını sildim. O siyah şeyler, matlar şu halının altındaydı normalde. Onları götürdüm. Tamir setini sildim. Bunu bozacağız tabii ki giderken ama şu an Aras oynadığı için bunu bozmak istemedi. Sonra şu gardırob'a bütün bu Hot Wheels'la alakalı otoparktır, yoldur, onların hepsini buraya koydum. İleriki zamanda da böyle bir düzen yapmayı planlıyorum. Yani çok fazla artık böyle Aras'ın oyuncaklarını dışarıda bırakmadan sade bir düzen istiyorum. Onun dışında burada zaten kıyafetleri var. Üst kısımda da şuraya bütün Aras'ın bebeklikten olan kıyafet, oyuncak hepsini ona koydum. Bunu da istemedi vermek. Bu da duruyor. Zaten sevdiği şeyleri asla vermiyorum. Kendisi karar veriyor her şeye. Bunların içerilerinde yine oyuncakları var. Ah, bu nereden gelmiş? Allah Allah. Aras'cığım yine vermek istediği oyuncakları dediğim gibi bir poşet dolusu oyuncak verdi. Aras anne anne anne. Diyorum ki korkuyorum Aras, beni çağırıp durma diyorum. Yine de çağırıyor. Böyle buna işte bu silah şeylerini, buna bu toplarını, buna işte böyle ıvır zıvır oyuncak hepsini koyduk. Bu arkadaki kutuda kitapları falan var, aktiviteleri. Bunda da böyle ıvır zıvır yine oyuncakları var. Bu şekilde buraları düzenledim. Bu çekmecelerde şöyle battaniyesi, örtüsü, müslini falan bunları bıraktım sadece. Bu çekmecede hırkaları. Bunları şu an giyiyor. Bir de şapkasını bıraktım. Burada da hemen 4 tane kazak koydum ki hava soğuk olduğunda mesela böyle günlerde giydirebileyim diye. Hava bugün bu arada buz gibi, çok soğuk. Sonra bu kaldı. Bunu sildim ama hiç içime sinmiyor. Yani bunu ne götüresim var ne de odasına koyasım var. Eğer kendim böyle güzel bir tane tahta bulabilirsem bu şekilde odaya koyulabilecek, İleriki zamanda ilkokul çağında da faydasını görebiliriz diye düşünüyorum. Ama şu an bu asla istediğim bir şey değil. Renkli şeyleri çok sevmiyorum. Odayı böyle çok kalabalıklaştırdığını düşünüyorum. Gelelim bu çekmecelere. Neler var bu çekmecelerde? Hızlıca göstereyim. Bunlar zaten arası bütün etkinlikleri, aktiviteleri falan var. Ama şu, şu ve şunun içinde karışık her şey. O yüzden bunları düzenleyeceğim sadece. Şu an yapmayacağım ama bunları en son zamanlar. Bunları şu an hepsini çok güzel oynuyor Aras. O yüzden bunların hiçbirini kutulayamam. Zaten vakit de daha belli değil. Ne zaman olacağı da belli değil gitmemizin. O yüzden hiç bunlara dokunmaya gerek yok şimdiden.
Bütün Hot Wheels'larını buraya koymak istedi. Anne küçük arabaları bu çekmeceye koyalım dedi. Aslında bu olay buradan patladı. Aras dedi madem böyle bir şey yapıyoruz dedim. Hadi oyuncaklarını da eleyelim madem falan. Öylelikle hallettik işi. Hem bu çekmeceye toz olmaz. İçinde daha böyle düzenli dururlar. Hem de ileriki zamanda sığma problemi yaşamayacağız. Arkaları bomboş çünkü. Öyle düşündüm. Çok da iyi oldu. İyi ki de akıl etti çocuğum bunu. Bir de bu çekmecemiz var tabii ki. Buradan da yine 3-4 tane arabalarını ayıkladı. İstemediklerini artık. Bunlar da şu anda kullandıkları. Aras'cığım beni çağırıyor. Ben bir gideyim. Bu oda da böyle yani anlayacağınız. Şu üstündeki bütün bavulları falan da kaldırmış oldum. O da bomboş şu anda. Aras'ın yanına bir gideyim. Bakalım ne istiyor. Bugünkü kahvaltımız hazır. Yanına bir de böyle salçalı sos yaptım. Eskiden Kütahya'da Tostçu Mehmet vardır. Bilenler bilir. Çok güzel bir tostu vardır. Ben o zaman üniversiteye falan gidiyordum. Eşimle biz sürekli Tostçu Mehmet'e giderdik. Orada tost yerdik. Sonra tabii ki ben bu salçalı sosu kendim yapmaya başladım. Tostu daha kendim geliştirdim falan. Öylelikle artık evde de Tostçu Mehmet tadında tost yiyebiliyoruz. Şimdi bize afiyet olsun. Şimdi Aras'ın okulu için poğaça yapıyoruz. Kurabiye poğaça diye geçiyor bu. İçine yarım paket margarin demiş ama margarinimiz yok. O yüzden bundan koyacağım.
Dada. Yumurta oldu. Yumurta besliyor anne. Ya besliyor ya. İşte ben de tutar, işte ben de tutar. İşte ben de tutar.
Dur tamam. Al, dök şunun içine.
Hep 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 diyor.
Dök.
Sebep biter.
Sarısını koymayacağız oğlum. Sarısını üzerine süreceğiz en son.
Bir yoba anne. Çok var anne. Bir anne. Bir anne çok var anne.
Çok mu var arkadaşın?
Evet. Ama bir şey de ama. Bir şey de ama. Sonra bir şey de ama.
Bir tane isim yok. Bir sürü mü isim var?
Evet.
Dök içine.
Bir sürü işi var.
Hadi dök içine biraz daha. Hı. Dök biraz daha.
Bak başucu da çaylı. Bir tane burada Pasta düşer.
Dur anneciğim, dur anneciğim. Anneciğim dur. Dur ben bir yoğurayım, ondan sonra vereceğim sana. Söz veriyorum, vereceğim.
Bitiyor anne. Pasta düşer.
Dur ben sana vereyim. Bakayım, dur getir. Şunu yap. Al. Öğretmen 15 tane yapın dedi ama ben yine de fazla götüreceğim, tamam mı?
Dada. Dada anne.
Ne olur ne olmaz. Belki arkadaşlarım bir daha isterse diye.
Evet.
Bir daha isterlerse sen var de, tamam mı? Bir daha isterlerse var de. Bunun adı ne? Tuzlu poğaça.
Tuzlu poğaça.
Evet, poğaçalarımız hazır. Fırına veriyorum şimdi.
Dada.
Aras'cığım okula gönderdim. Babasıyla gittiler. Şeylerini koydum. Poğaçaların yanına koydum. Bu poğaça böyle kıyır kıyır kurabiye tadında bir poğaça oluyor. Bakar mısınız böyle, of. Öğretmen 10-15 tane yeterli olur demişti. Ben 18 tane koydum. 2 tanesini eşimin yanına koydum. 2 tanesini de kendime bıraktım burada. Şimdi bir kahve demliyorum. Bunlar makineye yerleşecek zaten direkt. Buraya da kahve makinesinin içine direkt süt koydum. Ki süt de ısınsın onunla beraber diye. Eşimin kahvesini yaptım, ona verdim. Şimdi kendi kahvemi yapıyorum. Sütlü kahve içiyorum ben. Buraya da hazırladım bardağımı. 2 tane de poğaçamı onunla beraber yiyeceğim. Sonra da bu bulaşıkları halledeceğim. Başka evde hiçbir işim yok. Ve eşim aradı. Poğaçalar için teşekkür etti. Eline sağlık dedi. Geçenlerde ben şey attım ona. Oradan geldi o da. Kendimi göstereyim de sohbet edelim biraz. Geçenlerde ben ona şunu atmıştım. Bir kadın bir erkek vardı. Eskiden ben her bölümünü hiç kaçırmadan izliyordum. Sonrasında tabii kaldırıldığı için YouTube'dan sürekli izlemeye devam ettim. Bir de şimdilerde Instagram'da keşfetime falan çıkmaya başladı. O gün eşime attım işte. Yemek yapıyor ve nasıl olmuş sence diyor. O da diyor ki of çok güzel ya, fesleğen sosu çok güzel, işte kreması çok güzel falan filan övmeye başlıyor yemeği. En sonunda diyor ki bir tane test vardı diyor ve sen bu testi geçemedin diyor. Nasıl bir testi diyor. Eşinize bir yemek yapın. Sizi mi övüyor, yemeği mi övüyor diyor. <laughs> Ve adam sürekli yemeği övüyor. Hiç kadının yaptığıyla alakalı. O yemek diyor zaten diyor önüne kendiliğinden geldi diyor. Hiç ben yapmadım diyor. Sabahtan beri onunla uğraşıyorum diyor. Yani eşime ben de attım onu. Onu attığımdan beri şey yapıyorum.
Yemek mi güzel yoksa ben mi güzel yapmışım falan diye laf söylüyorum. Dalga geçiyoruz aramızda. O da şimdi aradı. Çok güzel yapmışsın, eline <laughs> sağlık dedi. Bir gülme tuttu tabii beni. Kahvem demlenirken güzelce bir evi gezelim. Ondan sonra kahvemi içeceğim. Birazcık keyif yapacağım. Saat 2 gibi işlere başlarız. Saat şu anda 1 oldu. Yani bir saatim var. Bir saatte dinlenme molası. Şöyle güzel bir Aras gittikten sonra bir anne saati yapıyorum. Ondan sonra da inşallah ev işleriyle devam ediyorum. Giriş kısmını şu şekilde toparladım. Burada sadece çamaşırlar var. Dağınıklık olarak görülebilecek. Bu kısım da tertemiz. Buraları toparladım. Bugün bir tane işim var. O da çamaşır ve şu masanın silinmesi. Güzelce bir sürteceğim o masayı. Uzun zaman oldu sürtemedik. Yatak odamda yine derli toplu, bir sıkıntı yok. Çocuk odası yine her zamanki gibi derli toplu. Burada da bir sıkıntı yok. Bu şekilde işte. Şimdi artık kahve keyfini yapabilirim. Videoya çekmedim ama şunun içerisine iki kolyede camları falan her şeyi hallettim. Sadece şu anda şurada bir iki plastik, bir de şuranın bir kısmı kaldı. Halledeceğim. Yapıyorum. Yavaş yavaş ayarlamaya çalışıyorum. Yani çok kolay değil. Acele de etmek istemiyorum. Böyle acele acele de sokuşturmak da istemiyorum. Güzel güzel sarayım, yerleştireyim, devam edeyim. Bundan sonra her gün artık yapmaya devam edeceğim. Zaten Aras'ın odasını topladım. Oturma odasını topladım. Geriye ne kaldı? Ay şuraların izine bakar mısınız? Aras'cığım sağ olsun. Daha bunlar çıkacak. Güzelce sarılacak. Yani ben kızlarla konuşurken de söyledim. Dün konuştuk işte. Dedim ben dedim taşımacı kişinin, taşıyacak olan kişinin insafına bırakmak istemiyorum <laughs> eşyalarımı. Ne olur ne olmaz. Yani garanti ben kendim bir sarayım da kafam rahatlasın diye düşündüm. Bakacağız artık yani. Şuraları da bir halledeyim. Sonra en son halini size gösteririm. Size video çekmedim ama neler neler hallettim. Bugün gerçekten çok iş yaptım. Zaten dünden aklımdaydı. Yani şu ayna işini halledeyim artık, şu konsolu orada bir yalnız bırakayım, boşaltayım ki önüm açılsın diye. Bakın buralar şu an genişledi. Oraları göstermeyeceğim. Çok dağınık. Birazdan halledeceğiz, beraber toparlayacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde üst üste ağır koli koymayacağım diyordum ama kolilerim zaten çok sağlam. Yani içini inanılmaz güzel sabitledim onların. O yüzden problem olacağını düşünmüyorum. Şuraya kadar çıkarttım. Maksimum burada kalacaklar artık. Şöyle gidecek. Muhtemelen de şuradan şuraya kadar olup bitecek diye düşünüyorum. Çünkü çok bir şey kalmadı zaten. Şimdilik bu kısımları hallettim. Aynaları da güzelce pat pata sardım ve aşağı koydum. Eğer taşıma şirketiyle gidecek olursak onlar zaten keçelerle sarıyorlarmış. Ama taşıma şirketi olacak mı bilmiyorum. İnanılmaz fiyatlar uçmuş, taşıma fiyatları. Bu yüzden özel bir tır mı ayarlanacak yoksa taşıma şirketi böyle uygun fiyata mı denk getirilecek bilmiyorum. O yüzden ben kendimi garantiye almak için şimdilik böyle sardım. Eğer şey olacak olursa da Kendimiz yine battaniyeye falan sararız. Taşıma şirketi olmayacak olursa da bakacağım duruma göre. Bunları da bunun altına koydum. Sandalyelerin hepsini tek tek sildim. Onları da yine aynı şekilde sildim. Masaların ayaklarını, sandalyelerin ayaklarını hiç ellemiyorum şimdi. Onlar son anda yapılacak işler. Yani şu anda bu işe girmek istemiyorum. Çünkü daha önümde çok fazla iş var. Benim fikrime göre ben son bir haftaya hiçbir şey bırakmak istemiyorum. Ama son bir hafta ne zaman onu bilmiyorum. Bilmediğim için de bilmediğim bir şey beni geriyor. Konfor alanımdan çok çıkmak istemediğim için şu anda kendimi bunaltıyorum ki ileriki zamanda rahat edeyim diye. Çok rahat. Hadi bakalım. Eşim Aras'ı almaya çık dedi kapıya. Hadi dedim çöp atayım. Yağmur indi. Islandım valla. Şimdi Aras'ı bekliyorum. İşleri yarım bıraktım artık. Son halini size yine gece göstereceğim maalesef. Bugün menümüzde yağlama var. Biliyorum normal evde yaptığımız lavaştan daha lezzetli oluyor. Ama benim bugün buna hiç vaktim yoktu. Geceden karar vermiştim yağlama yapmaya. Kıymamı çıkarttım. Bugün maydanoz da koydum içine. Normalde ben maydanoz yemem. Ama böyle pişince yiyebiliyorum. Çiğ hali hoşuma gitmiyor maydanozun. Salatada asla sevmiyorum. Böyle güzel bir yağlama yapmış olacağız. Eşim bekliyorum artık. Aras'cığım da dedi ki ben biraz Maviş'e televizyon izlettireyim anne dedi. Bahane aslında, kendisi izlemek <laughs> istiyor da. O onu izlerken ben de dedim size şu etrafı göstereyim. Mikrodalgayı buradan kaldırdım. Yakın zamanda mikrodalgaya ihtiyacım olmaz artık. Çünkü zaten günlük hemen yemekleri yapacağım için her gün bir yemek, buzluğumuzu ve dolabımızı bitirmek adına öyle bir plan yaptım. Buradan da mikrodalgayı kaldırdım. Bomboş oldu. Ne kadar ferah oldu. İçeride böyle bir yankılanma duyuyor musunuz? Bana geliyor o yankı sesi. Buraları süpürdüm. Aras şey yapmıştı Maviş'e. Şurayı silemedim. Kırıntılar falan var ama yerleri güzel süpürdüm. Maviş'i dışarı çıkarttı. Ekmek verdi, marul verdi falan. Buralarda böyle yani. Evet, son halini göstereyim dedim buranın. Bu bavulların içi şu anda boş. Bilerek içinde hiçbir şey bırakmadım ki son zamana kadar burada boş kalsınlar. En sona ne kaldı? Atıyorum terlik, ayakkabı, kıyafetlerimiz. En sona ne bıraktıysam artık onları da bunların içine koyacağım. O yüzden en sona bırakıyorum onları. Şu kutuları da en sona bırakıyorum dediğim gibi. Şu sığmadı hiçbir kolye. O kadar büyük bir kolim yok. Şunların ikisinden birine sokacağım eğer şey olursa. Boşluk varsa üstünde. Bilmiyorum, henüz daha denemedim yani. Oturma odasının minderlerini güzelce bu hurçların içine koydum. Şu anda zaten hurç fazlam var. Yani bu hurcun dışında iki tane daha bundan var. Bir de karelerden, yani şu gördüğünüz karelerden 3 tane daha var. Yani o 3 tanesine diğer işte kalan kıyafettir şudur budur koyup kalan 2 tanesine de şurada gördüğünüz bu yorgan yastık kısmını koyabilirim. Bayağı bir şeyim olduğu için artık sıkıntı yapmıyorum.
Bu kısımları hiç görmeyin. Bunları da yarın halledeceğim artık. Sıra sıra her güne bir iş bırakmak istiyorum. Mikrodalgayı oraya koydum. Aşağıda kutu var, ona koyacağım. Burada da şu şeyler artık, elbiseler temelli artık halledilecek. Onları aslında gruplandırdım ama içine daha koyulacak, çıkarılacak şeyler var. Bir de satışa şey yaptım, çıkarttım bazı kıyafetlerimi. Satılırsa diye öyle ortalıkta dursun istiyorum. Onları da şuraya koyacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2 şeklinde. Hepsini buraya alır diye düşünüyorum. Bu kısım anlayacağınız bu şekilde. Gelelim buraya. Sarı tencerelerin tamamını artık kenara ayırdım maalesef. Normalde öyle yapmayacaktım biliyorum ama dedim ki olduğu zaman hepsi bir arada olsun. Bunlar şimdi aşağıda benim büyük 2 tane daha kolim kaldı. Başka da büyük kolim kalmadı. O büyük kolilerden bir tanesine bunları koyayım. Bir tanesine de sonradan çıkacak olan tencereleri ve kapkacakları koyarım. Çünkü saklama kabı falan onlar da hep duruyor daha. Onları koyarım. İkisine o büyüklerin onları koyarsam da geriye sadece tabak, çanak, çatal, bıçak, bakliyat kalıyor. Onları da artık küçük küçük bir dünya kolim var zaten. Bir yerlere sokuştururuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şurayı böylece sildim. Buradan buraya tertemiz şu anda. Hiç şey yok. Bu kısma gelecek olursak da şunların ikisini çıkarttım. Bunlar normalde çekmecede duruyordu namaz için ama orada dursunlar. Sonra yapabilirsem yine kolinin içine şunları demirler sığmaz da onları streçlerim güzelce iç içe yerleştirip. Öyle almıştım zaten. Aldığımda da iç içeydi bunlar. Mumlarını güzelce saracağım. Şunları güzelce saracağım. Yani salonla alakalı şeyleri de bir sarıp artık onları da kenara kaldıracağım. Bu kadar. Yani bence fazla da artık bir işim kalmayacak bunları halledince. Yani şurada 2 günüm daha var. İnşallah bu 2 günde daha daha çok iş yapacağım. Sonra da dinlenirim inşallah. Hadi bakalım. Büyük tabakları kaldırdım ya. Bunda birazcık zor oluyor. Evet, akşam teyzemler geldi. Onlarla bayağı güzel vakit geçirdik. Kart falan oynadık. Çok eğlendik. Teyzem sağ olsun tatlı yapmış getirmiş. Ben buradaki havluları kaldırdım. Dedim ki hem bir de vedalaşalım. Şöyle şuranın son halini göstereyim. Sonra da veda edeyim diye geldim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.